Ay saçım bozulmadı değil mi?
Yok yok canım, düzeltiyorum şimdi. Ha, gayet güzelsin.
Ay beni kırmamak için söylemiyorsunuz değil mi?
Kız sana yalan borcumuz mu var bizim? Bize inanmıyorsan dön de bir aynaya bak. Maşallah prensesler gibi oldun.
Kiraz, ağlıyor musun yoksa? Yok yok. Gözüme cimel kaçtı.
Biz de daha dün doğduyduk zaten, hemen inandık. <laughs> İnandık mı?
Tamam yakaladınız beni, duygulandım biraz işte. Daha bir ay öncesine kadar sevdiğim adamla evleneceğimi söyleseydiniz güler geçerdim. Mutluluğu hayal etmeyi bırakalı çok oldu. Ama şimdi yeni bir hayat var önümde. Bu gelinlik, Sefer, çocuklar. Her şey gerçek olamayacak kadar güzel. İnşallah bu rüyadan uyanmam. Mutluluğum kursağımda kalmaz.
<laughs> Ah güzel kızım benim. Sen aramıza gireli çok olmadı ama sanki böyle yıllardır bizimle birlikteymiş hissi veriyorsun. Ayrıca sen de Sefer de benim şimdiye kadar tanıdığım en temiz yürekli, en mert insanlardan birisiniz. O yüzden birbirinize yuva olacağınız ve yüklerinizi paylaşacağınız için çok şanslısınız. Ve mutluluğu sonuna kadar hak ettiğiniz için de çok mutlu olacaksınız, ben eminim. Öyle değil mi?
Çok sağ olun Gülsüm öğretmenim. İyi ki varsınız, iyi ki tanıdım sizi. Hakkınızı helal edin.
Ah canım benim. Helal olsun. Hadi bakalım. Toparlanın. Birazdan gelirler.
Biraz küpeleri takmayacak mısın?
Ah, ben unuttum onu. İyi hatırlattın. Dur odadaydı, hemen alıp geliyorum.
Biz tutuyoruz.
Ya sağ olun, elinize sağlık. Çok güzel oldu. Küpeleri de alayım. Şuradan mı keseyim? Tamam.
Ay canım.
Ay.
Severim senin heyecanını.
Ne güzel bir gelin oldu değil mi?
He, vallahi maşallah kuğu gibi oldu.
Maşallah maşallah maşallah. Ne yapıyorsunuz bakalım yavru kuşlar? Niye gelmiyorsunuz içeri?
Yok teyze, biz burada iyiyiz.
Neyiniz var sizin? Ne bu suratlar böyle beş karış?
Hiç, sen evlendikten sonra ne yapacağız diye düşünüyorduk.
Ne yapacağız diye mi? E ne yapacağız? Sefer abinizin evine yerleşip orada güzel güzel yaşayacağız işte hep birlikte.
Ama ya çocuğun olursa? Bizi eskisi gibi sevmezsen o zaman ne olacak? Yetimhaneye mi vereceksin bizi?
Ya öyle şey olur mu? Nereden çıkarıyorsunuz bunları? Ben yıllarca sizi gözümden sakınıp bugünlere getirmedim mi?
Siz benim yeğenlerimden ziyade evladımsınız, çocuğumsunuz. Sizi sevmemek, istememek gibi bir şey, öyle bir şey mümkün olabilir mi Allah aşkına?
Ama ya Sefer abi bizi istemezse?
Sefer abin. Sefer abin sizi istemez olur mu hiç? Sefer abiniz sizi çok seviyor. Sizi evladı gibi görüyor. Bak çıkarın böyle şeyleri aklınızdan, tamam mı? Biz o evde çok güzel, koskocaman, mutlu bir aile olacağız. Ve hiç ayrılmayacağız, tamam mı? Söz veriyorum size. Çok seviyorum ben sizi. Hadi gelin bakayım. Oh, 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 oh.
Sonra Luna Park'a da gider miyiz teyze?
Gideriz tabii Luna Park'a da. Siz isterseniz de gitmez miyiz?
Çarpışan arabalara da biner miyiz?
Bineriz tabii. Oranın da tozunu attırırız. Ha, anlaştık mı?
Anlaştık. Anlaştık.
Oo, yavrularım.